Depreme hazırlık sürecinde ilimizde özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç depremlerinden sonra e, çeşitli çalışmalar yaptık. E, özellikle bulunduğumuz alandaki konteyner kentlerimiz bizim en büyük silahımız oldu bu konuda. Olası bir afet durumunda e, biz bu konteyner kentlerimizi aktif bir şekilde kullanacağız. Zaten hali hazırda kullanıyoruz. Hem kamu personellerimiz hem de afetzede vatandaşlarımız e, burada düzenli olarak yaşamaya devam ediyorlar. E, herhangi bir afet anında kamu personellerimizin tahliyesiyle afetzede vatandaşlarımızın yerleştirme planları hazır. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında özellikle benim de e, üyesi olduğum Barınma Hizmet Grubu var. Özellikle Barınma Hizmet Grubu planlarında bahsettiğimiz e, çadır kent ve konteyner kent alanlarımızda hangi kurum personellerimizle e, nasıl koordineli bir şekilde çalışacağımız belirlendi. iki bin yirmi beş yılına ait Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Tunceli Afet Müdahale Planlarımız toparlandı, düzenlendi. E, biz afete e, uzun süredir hazırlanıyoruz zaten. E, son iki deprem sonrasında da e, özellikle yaptığımız hazırlıkların e, büyük bir başarı gösterdiğini fark ettik. Afet etütleri konusunda sayısallaştırma işlemlerimiz devam ediyor. Ee, özellikle merkez ilçemizde bulunan ve Ali Baba, Esentepe, Yeni Mahalle sınırlar dahilinde kalan afete maruz bölgelerimizin e, sayısallaştırma çalışmaları, insar çalışmaları hali hazırda devam etmekte. Bunların tamamlanması akabinde bin dokuz yüz doksan iki depreminden bu yana e, yapılmış olan afet konutlarının imar planı çalışmaları da devam etmekte. Biz bunları tamamladıktan sonra e, afete hazır bir hale e, gelmeyi umuyoruz tam anlamıyla. E, bildiğiniz üzere ilimiz e, kuzeyde, e, kuzeyde, Kuzey Anadolu fay hattı, güneyde Doğu Anadolu fay hattı, e, yine kuzeyde Malatya Ovacık fay zonu ve merkezimize dahil uzanan e, Nazımiye faylarıyla donatılı. E, bu durum bizi fazlasıyla e, tehdit ediyor. E, ayrıca bizim ikincil afetler e, olarak değerlendirdiğimiz heyelan, kaya düşmesi, çığ gibi afetlerimiz de ilimizin coğrafik ve jeolojik yapısı e, düşünüldüğü zaman e, çok aktif bir şekilde hissediliyor. E, biz bu çalışmaları tamamlanmamız akabinde e, gelecek ikinci afetlerden e, kendimizi korumaya çalışacağız. sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde e, meydana gelen Kahramanmaraş depremleri sonrasında, e, yüzyılın afeti olarak adlandırılan depremler sonrasında ilimiz de genel hayata etkili olarak sayılmıştır. Bu kapsamda E, merkez dahil sekiz ilçemizde bin yüz kırk üç adet konteyner olacak şekilde on iki merkezde konteyner kentimiz mevcuttur. E, olası bir durumda Pülümür ve Ovacık ilçelerimize hızlı bir şekilde yetişememesi, yetişemememiz halinde, e, bu konteyner kentler devreye hızlı bir şekilde girecektir ve vatandaşlarımız barınma ihtiyacını bu şekilde karşılayacaklardır.